Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz. Seher ve Yaman'ın bir an önce evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca İkbal ve Zuhal'in konaktan kovulmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ve Seher evlenebilecek mi? Selim İkbal'in teklifine evet diyecek mi? İkbal'in hesaba katmadığı büyük hata ne olacak? Gerçekler nasıl ortaya çıkacak? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar dikkatli izlemeyi unutmayın lütfen. Hemen dizimizin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin yeni bölümünde İkbal Seher'in sonunu getirmeye çalışacak. İkbal şimdilik Ela'yı planının bir parçası olarak kullanacak. Sonradan asıl planlarını gerçekleştirerek Seher'in sonunu getirmeye çalışacak. Ela da geldiği yere geri dönecek. Çünkü hatırlıyorsanız İkbal Zuhal ile bir konuşma gerçekleştirmişti. İkbal, Ela'nın bu planda sadece bir oyuncu olduğunu söylemişti. Bundan dolayı Ela, Yaman ve Seher'in arasından çekilecek ve diziden tamamen ayrılacak. Ama Yaman ve Seher'i daha büyük bir tehlike bekliyor olacak. Nikah gününün gelmesine daha 2 hafta var. İkbal ilk önce Seher'in ses kaydını alacak ve onun üzerine değişiklikler yapacak. Böylece istediği konuşmaları bir araya getirecek. Bunun sonucunda da Seher'in bir para avcısı olduğunu göstermek isteyecek. Ayrıca İkbal'in başka planları da vardır. Bu yolda İkbal Selim'den yardım alacak. Selim de Seher'i sevdiği için İkbal'in bu teklifine mecburen evet diyecek. Selim ve İkbal birleşerek kötülüklerine kaldıkları yerden devam edecekler. Çünkü Selim, Seher'in sadece kendisini sevdiğini düşünecek. Önümüzdeki bölümde Yaman, Seher'in kötü birisi olduğunu zannedecek. Yaman'ın Seher'e olan güveni yıkılacak. İkbal de amaçlarına ulaştığını düşünecek. Bu planı yaparak da kendi sonunu hazırlamış olacak. İstemeden Yaman ile Seher'i yeniden bir araya getirecek. İkbal ise Selim ile ortak olarak büyük bir yanlış yaptı. Selim, Seher'in acı çektiğini fark ettiğinde çok pişman olacak. Selim daha sonradan yeni bir karar verecek. Bunun sonucunda Selim gerçekleri Yaman'a itiraf edecek. Yaman da çok pişman olup Seher'in kendisini affetmesini isteyecek. Ama onu şimdilik elde edemeyecek. Fırat ve Ali Seher'in onunla görüşmesine izin vermeyecek. Ama Yusuf'un olaya katılmasıyla tekrardan ikisi bir arada olacak. Onların yeniden bir araya gelmeleriyle büyük bir mucize yaşanacak. Yaman ve Seher Yusuf için evlenecekler. Yani sonunda Seher ve Yaman kavuşacak. Selim ise sonsuza dek onların arasından ayrılacak. Selim hayatına Begüm'ün arkadaşıyla devam edecek. Selim de onunla evlenip mutlu olacak. Peki sizce Yaman Seher'i terk etmeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Seher ve Yaman hiçbir şeyden haberleri olmadan düğün hazırlıklarına devam edecek. Ama Yaman ve Seher'i çok zorlu günler bekliyor. Çünkü İkbal en son bir plan hazırlamıştı. İkbal'in hazırlamış olduğu plana göre Seher'i para avcısı olarak gösterecek ve tek tek sahte kanıtları Yaman'a gösterecek. Hatta Selim ile de birlik olacak. Selim de Seher'i kaybetmemek için onunla ortak olmayı kabul edecek. Bunun sonucunda da Yaman ve Seher'i ayırmayı deneyecekler. Eğer Yaman dikkatli olmazsa bu sahte kanıtlara inanacak ve Seher'in bir para avcısı olduğunu düşünecek. Seher de bu iftiraları kaldıramayacak ve konağı terk edecek. Bir süreliğine İkbal amaçlarına ulaşmış gibi gözükse de sonradan gerçekler ortaya çıkacak. Çünkü Arif Baba Seher'in para avcısı olmadığını Yaman'a söyleyecek ve onun üzerine iftira atıldığını belirtecek. Bu yüzden Yaman gerçekleri araştırmaya başlayacak. Hatta Seher'in üzerine iftira atıldığını anlayınca büyük bir pişmanlık yaşayacak. Bundan sonra Yaman Seher'i geri kazanmak için çok çabalayacak. Ama Seher bir süreliğine ona iyi davranmayacak. Çünkü Yaman'ın davranışları onu çok incitti. Sonradan Yusuf ve Arif Baba'nın dahil olmasıyla tüm sorunlar çözülecek ve Yaman ile Seher güzel bir düğünle evlenecek. Yaman şimdilik İkbal'in gerçek yüzünü anlayamayacak. Ama hiçbir gerçek gizli kalmayacak ve İkbal'in de sonu yakında gelecek. Yani İkbal ve Zuhal yaptığı kötülüklerin cezasını çekecek. Kiraz Ali ile birlikte daha fazla zaman geçirecek. Çiftimiz arasındaki bağ çok güçlenecek. Ayrıca Ali Kiraz için sürprizler hazırlayacak. Bunu gören Kiraz çok mutlu olacak. Ama çiftimiz bir süreliğine daha duygularını birbirlerine açıklayamayacak. Sonradan Ali ilk adım atan taraf olacak ve Kiraz onu sevdiğini itiraf edecek. Kiraz da Ali'ye bir şans verecek ve Kiraz ile Ali sevgili olacaklar. Yaman düğün hazırlıklarını tüm heyecanıyla kaldığı yerden devam edecek. Diziye Ela katıldığı için Seher'de bazı kıskançlıklar meydana geldi. Daha önceden Yaman Seher için endişeleniyordu. Şimdi ise Seher Yaman için endişelenecek. Çünkü bu aşkın yıkması gereken bazı engelleri bulunmaktadır. Bu yüzden Seher'in kıskanç hareketleri bir süreliğine daha devam edecek. Yaman Seher'in bu davranışlarına anlam veremeyecek. Ayrıca çiftimiz bu sıkıntıya da aşmayı başaracak. Bundan sonra Seher ve Yaman evlenecekler ve çiftimizin evlilikleri gerçeğe dönüşecek. Ela ise Yaman'ı kandırmak istiyor. Tabi bunun için Zuhal ve İkbal ona yardımcı olacak. Çünkü planları Seher'in Yaman'dan ayrılmasını sağlamaktır. İkbal bunu başarabilmek için elinden geleni yapacak. Hatta Selim ile anlaşma yapacaklar. Ama planlarında başarısız olacaklar. Çünkü Yaman Seher dışında kimseyi sevmiyor ve Ela'ya bir şans vermesi de imkansız diyebilirim. En son İkbal Seher'i öldürmeden ona zarar vereceğini söylemişti. Tabi bunu da Seher'i kıskandırarak yapacağını söylemişti. Seher Ela'nın gelmesiyle Yaman'ı çok kıskandı. Hatta Seher Yaman'a karşı eskisi gibi iyi kalpli davranmayacak. Yaman bunu ilk başta anlamayacak. Ama Seher'in kendisini kıskanması onun hoşuna gidecek.
Çünkü bu sayede Seher'in kendisini sevdiğini anlamış olacak. Bunun üzerine Yaman Seher'i daha fazla kıskandırmak isteyecek. Ama sonradan Seher hata yaptığının farkına varacak ve artık Yaman'a tamamen güvenecek. İkbal ise bu planında başarısız kaldığı için iyice sinirlenecek. İkbal daha kötü planlar hazırlayacak. Eğer Seher hala İkbal'e güvenmeye devam ederse bu onun için hiç iyi olmayacak. Çünkü hem Yaman'dan ayrılmak zorunda kalacak hem de ölerek diziden ayrılabilir. Bu yüzden Seher'in çok dikkatli olması gerekiyor. Yoksa Seher birçok şeye veda etmek zorunda kalacak. Seher İkbal'e güvenmeyip Yaman'dan ayrılmama kararı alacak. Çünkü Yaman ve Seher arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Bu bağa hiç kimse zarar veremeyecek. Düğün hazırlıklarına devam eden çiftimiz gittikçe birbirinden etkilenecek. Hatta sevgililer günü yaklaşacak. Yaman da Seher'e sürpriz hediyeler alacak. Yaman'ın hediyesi pırlanta yüzük ve kolye seti olacak. Çünkü Yaman Seher'in en güzel şeyleri hak ettiğini bilmektedir. Bu yüzden Yaman her defasında Seher'e aşkını itiraf etmenin yollarını bulacak. Tabi Seher de bu sürprizlerle çok mutlu olacak. Ama bu mutluluğu çekemeyen İkbal ve Zuhal planlarını devreye koyacak. En son İkbal ses kaydını hazırlatmıştı. Tüm sahte kanıtlarını hazırlayan İkbal bir an bile kaybetmek istemeyecek ve hemen Yaman'a bu sahte ses kayıtları ve mektupları verecek. Yaman ilk başta tüm bunlara bir anlam veremeyecek ama sonradan Yaman'ın içine şüphe düşecek. Mektup ve ses kayıtlarını incelemeye başlayacak. Eğer Yaman bu sahte kanıtlara inanırsa büyük bir hataya düşecek. Çünkü gerçekler hiç bu şekilde değildir. Ama İkbal'in çarpıtmasıyla bunlar gerçek gibi görünecek. Ve Yaman maalesef İkbal'e güvenebilir. Bu yüzden Yaman bekleyip Seher'den intikam almaya çalışacak. Seher sahte ses kaydını ve mektubu görünce onları inkar edecek. Hatta kendisine iftira atıldığını haykıracak. Yaman ise Seher'e güvenmeyip ona hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretlere dayanamayıp konağı terk edecek. Bugünkü analiz videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamını etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.